Merhabalar, bugün konumuz yol yardım sigortası, içeriği ve kimlerin yaptıracağı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle kasko sigortası olanların poliçesinde otomatikman yol yardımı olduğundan ve trafik sigortasında olmadığından sadece trafik sigortası olanların bu sigortaya ihtiyacı var. Şimdi bu sigortanın verdiği hizmetlerden bahsedelim. Arıza veya kaza durumunda bazı sigorta şirketleri en yakın yetkili servise, bazı sigorta şirketleri de en yakın özel servise çeker. Benzininizin bitmesi durumunda en yakın benzin istasyonuna çekilirsiniz. Aracınızın devrilmesi ya da şarampole yuvarlanması durumunda kurtarma hizmeti alırsınız. Araç anahtarlarınızın çalınması, bozulması veya kaybolması durumunda kilit açma ve değişimi için sadece işçilik hizmeti alabilirsiniz. Lastiklerinizden en az birinin kullanılamaz hale gelmesi durumunda olay yerinde lastik değişimi için sadece işçilik hizmeti alabilirsiniz. İkametiniz dışında kaza yaparsanız ve aracınız aynı gün onarılamaz ise ekonomik sınıf ücretsiz kiralık araç alırsınız. Bu kiralık aracı gideceğiniz yere varana kadar ya da yirmi dört saati geçmeyecek şekilde yılda sadece bir kez kullanabilirsiniz. Yol yardım sigortasını yaparken aracınızın yaşı çok önemli. Çünkü sigorta şirketlerinin büyük bir kısmı on ile on beş yaşına kadar olan araçlar için bu hizmeti sağlamaktadır. Bu nedenle satın aldığınız yol yardım poliçesinin içeriğine mutlaka dikkat etmelisiniz. Sadece birkaç sigorta şirketi yaş sınırı olmaksızın yol yardım hizmeti sağlamaktadır. Bir sigorta şirketinde hem yaş sınırı yok hem de trafik sigortasını yaparken tüm araçlara otomatikman yol yardım hizmeti sağlıyor. Örneğin hususi oto, kamyonet, minibüs, otobüs, kamyon ve tır gibi. Siz de yol yardım sigortası yaptırmayı düşünüyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sigorta ile ilgili daha fazla bilgi almak için videolarımızdan yararlanabilir ya da kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve her zamanki gibi biz diyoruz ki sigorta kaybettiklerini tekrar yerine koyamayanların ihtiyacıdır. Gelin sizi ve sahip olduğunuz değerleri de güvenceye alalım.